Koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında evden çıkmama uyarısı sürüyor. Alanya'da yapılan uyarılara rağmen bir grup toplu halde otomobilde eğlenmeyi tercih etti. Koronavirüs salgını tedbirleri dahilinde Alanyalılar ne tedbir almaktan vazgeçiyor ne de eğlenmekten. Toros Dağları'nın eteklerinde kameralara yakalanan vatandaşların arabadan inip radyodan oyun havası açıp oynaması yoldan geçen vatandaşların dikkatini çekti. Çekilen görüntülerde gönüllerince eğlenen vatandaşların sosyal mesafe sınırını korumadıkları kameralara işte böyle yansıdı.